Geldik başka bir kelimeye. Okunuş accumulate. Accumulate. Şimdi gelelim buna. Şimdi halk dilinde bir kelime var. Nedir o? Para, parayı çeker derler değil mi? O sadece paraya has bir durum değil. Her şey cinsini çeker arkadaşlar. Bir şey ne kadar fazlalaşırsa gerisi o kadar kolaylaşır. Ne kadar paranız varsa sizin için para kazanmak artık o kadar daha kolay. Siz artık durdurmaya çalışsanız lan yeter artık ya bu kadar para yeter deseniz de o durmaz. Para parayı çeker. Bilgi de bilgiyi çeker. Bilgi ne kadar fazlalaşırsa ondan sonra sizin için o kadar daha kolaydır. Çünkü önceki öğrendiklerinizle artık sonraki karşınıza çıkanlar arasında otomatik olarak siz bir bağdaşım kurarsınız. Lan benim şu öğrendiğim şöyleydi. Bu buydu, bu buydu, bu buydu. Demek ki bu da şöyle bir şey olması lazım diye otomatik olarak hani nasıl yapay zeka var? İşte zeka da böyle işleyen bir şey. Şimdi şu ana kadar anlattıklarımdan gidelim bakalım. Mesela size şu ateyi anlatmıştım. Bu ate bir ektir. Yani bu üç yerde bu fiil yapmak için de kullanılır. Asıl fiil yapmak için kullanılır. Ana kullanımı. Fiil yapmak için kullanırsa o zaman ate diye okunur dedik. %70-80 fiil yapmak için kullanılır. Ate diye okunur. %20-25 sıfat yapmak için kullanılır. O zaman it diye okunur. Nadiren de isim yapmak için de kullanıldığı durumlar var. Şimdi bu fiil yapmak için kullanılıyor. Peki başka? Şu AC bolca karşımıza çıkıyor. Bu ne demiştik? Ana iki tane kullanım yeri var. Birincisi EA anlamını vermek için, ikincisi de olumsuzluk anlamını katmak için dedik. Bu da yine EA anlamını versin. Yani EA anlamını versin deyişten kastettiğimiz şey EA yani bir şeye yönelme, bir şey yapma meselesi söz konusu. Anladınız mı? Bir şeyi yapmak söz konusu. EA bir şeye yönelmek. Bir şeye karar vermek. Yani bir şey, bir yapmak söz konusu var.
Şimdi tamam, bu EA. Bir şeye yönelme, bir şey yapmaya doğru gideceğim ben. Şu bir fiil. Tamam. Ne yapacağım peki ben yani? Ne anlayacağız burada? Buradaki asıl işin özü nerede? Şurada. Cumul. Mesele burada arkadaşlar. İngilizce okunuşu ne demiştim? Accumulate. Şimdi ate tamam. Aç tamam. Bunlar pek bir şey ifade etmiyor. Pardon. Şimdi şuraya gelelim. Cumul. Bunun anlamı ne? Cumul. Bu neye benziyor bizim Türkçe'de? Hemen operasyonumuzu çekelim. Kumul. İşte Afrika'daki çöller. Kumullar. Kumullar nasıl oluşur? Rüzgar, fırtına etkisiyle o çöldeki kumların birbiri üstüne yığılması, kümelenmesiyle oluşur, değil mi? Tozların, yani kumların, çöldeki kumların rüzgar etkisiyle birbiri üstüne yığılması, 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 birbiri üstüne kümelenmesiyle artık orada bir kumullar, kum tepeleri oluşur. Bu cumul yani kumul. Neymiş? Dolayısıyla ne anlamına gelen bir kelimeymiş? Mantığı kumullar nasıl oluşur dedik. Rüzgar etkisiyle o kum tanelerinin birbiri üstüne yığılması, kümelenmesi şekliyle oluşur dedik. Dolayısıyla orada bir ne var? Ne vardır? Orada bir rüzgarın kum tanelerini birbiri üstüne yığması vardır. Kum tanelerinin birbiri üstüne yığılması söz konusudur. Kum tanelerinin bir birikmesi, rüzgarın kum tanelerini bir biriktirmesi, bir araya toplaması, o kum tanelerinin bir araya toplanması, çoğalması ve artık o kumulun oluşması söz konusudur. Evet. Yığmak, yığılmak, birikmek, biriktirmek, toplamak, toplanmak, çoğalmak. Devam ediyoruz. About. About.
Burada ne olsun arkadaşlar? But. Tavuk budu. Ya da insanın bize yani bizim budumuz. Yani popomuz, kalçamız. A. But, buda. Bir ortam çok sıkışıksa, çok kalabalık bir ortamdaysak, adım atacak yer yoksa hep nasıl otururuz? Son derece herkes birbirine yapışık halde. But buda yani popo popoya yapışık bir şekilde otururuz değil mi? Evet. Dolayısıyla bu ıbat, but buda, popo popoya ne anlama gelmeli? Bitişik olmak, birbirimize dokunmak, birbirimize yaslanmak, birbirimize dayanmak. Ortam çok sıkışıksa, bir odada örnek veriyorum bir nişan vesaire şu bu bir toplantı gibi bir şey varsa ne yapacağız? Herkes birbirine bitişik bir şekilde kanepede koltuklarda 3 kişi oturacağına 5-6 kişi oturarak butlarımızı but buda yani popo popoya bitişik şekilde birbirimize dokunarak, birbirimize yaslanıyor şekilde, birbirine dayanmış şekilde oturarak oraya sığışacağız. Devam.